Merhaba sevgili izleyiciler, Sağlığın İçinden programına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ecem Kiriş. Bugün e, çok önemli bir konuyu ele alıyoruz. Sağlıkla alakalı çok kıymetli bir konu, ergoterapi. E, yanımızda Gülben ve Ayşe Hanım var. Kendileri Sempati Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'nde ergoterapist olarak çalışmaktadırlar. Gülben Hanım, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar, sizleri tanımak isteriz öncelikle.
Tabii, ben Gülben Erbey, ergoterapistim. E, iki bin yirmi üç yılında Yakın Doğu Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesinden mezun oldum. E, iki bin yirmi üç Ekim ayı itibariyle de Sempati Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'nde aktif olarak çalışmaktayım.
Peki Gülben Hanım, çok temel bir soruyla başlayacağız.
Hı hı.
Ergoterapi nedir?
Ergoterapi, bireylerin günlük yaşam aktivitelerini katılımını arttırmaya amaçladığımız bir sağlık mesleğidir. Ben şu an aktif olarak çalıştığım pediatrik ergoterapiden bahsetmek istiyorum. Aslında pediatrik ergoterapi çocukların kaba motor beceri, ince motor beceri, problem çözme becerileri, öz bakım becerileri, beslenme sorunları ve aslında duysal sistemini düzenlediğimiz bir terapi yöntemidir diyebiliriz. Aynı zamanda biz aslında kişilerin fiziksel, duyusal, gelişimsel alanlarını destekliyoruz.
Peki ergoterapi süreci ne kadar bir zaman alıyor bu e, terapi süreci?
Evet. Aslında velilerden genel olarak sıklıkla aldığımız sorulardan bir tanesi, hocam terapi sürecimiz ne kadar sürecek? E, terapi süreci kişiye ve aslında çocuğa göre değişiklik gösterebilir. Çünkü her çocuğun gelişim düzeyi birbirinden farklıdır. Buna uygun da aslında biz müdahale programları oluşturup buna uygun da aslında terapi süreçleri şekillenebiliyor. Bazı çocuklarda bu altı ay sürerken bazı çocuklarda da bir iki yıla kadar süreç değişebiliyor.
E, er, ergoterapi bireysel bir müdahale mi? Yani bireysel mi ilerliyor? O süreç nasıl ilerliyor?
Evet. Genelde yine aileler ergoterapiyi sadece bireysel bir eğitim olarak bilirler. Fakat ergoterapi sadece bireysel bir eğitim değildir. Özellikle sosyalleşmekte zorluk yaşayan çocuklarda, akranlarıyla vakit geçirmekte zorluk yaşayan çocuklarla grup aktiviteleri şeklinde de seanslarımız ilerleyebiliyor ve oldukça daha hızlı geri dönüş alabiliyoruz bu süreçte.
Peki, çok teşekkür ediyoruz kıymetli bilgileriniz için.
Rica ederim. Teşekkür, ben teşekkür ederim.
Ayşe Hanım, siz de hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Sizleri de tanıyabilir miyiz?
Ben Ayşe Turgut. Ben de iki bin yirmi üç yılında Haziran ayında Sağlık Bilimleri Üniversitesi Ergoterapi bölümünden mezun oldum. iki bin yirmi üç Ağustos ayından beri ben de Sempati Özel Eğitim Rehabilitasyon Merkezi'nde aktif olarak çalışmaktayım.
Peki ergoterapiden kimler yararlanabiliyor? Hangi durumlarda e, ergoterapiste başvurulabiliyor?
Ergoterapiden otizm spektrum bozukluğu olan çocuklar, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu olan çocuklar, öğrenme güçlüğü, Down sendromu, serebral palsi gibi genetik bozukluğu olan çocuklar. Bunların yanında uyaran eksikliği, duyu bütünleme problemleri olan çocuklarla çalışmaktayız.
Ee, ancak tıbbi bir durum olsun ya da olmasın çocukların ergoterapi ihtiyacı olabiliyor. Yani tanısı olmayan çocuklarla da çalışabiliyoruz.
Peki mesela bir ailenin ya benim çocuğumun ergoterapiye ihtiyacı vardır'ı nasıl sağlayabiliyoruz? Yani aileler bu konuda nasıl bir e, gözlem süreci geçiriyor?
Yani şöyle, günlük yaşam aktivitelerine katılımda zorlanan çocuklar olabiliyor. Yani bunlar ne olabiliyor? İşte akranlarıyla çocuk sosyalleşmekte zorlanıyor, uyum kurmakta zorlanıyor veya yaşından beklenen motor becerileri gerçekleştirmekte zorlanan çocuklar olabiliyor. Ee, işte okula başlıyor, e, okuldaki işte uyumda zorlanıyorlar. Yine aynı şekilde işte beslenme olabilir, yani öz bakım becerileri, işte diş fırçalamadan kaçınıyorlar, banyo işte su değmesinden mesela rahatsız oluyor çocuk, banyo yapmaktan kaçınıyor veya tırnak kesmekten kaçınabiliyor. Yani bunlar böyle çok genel şeyler aslında. Ergoterapi biraz daha böyle çok detaylı, yani çok geniş bir çalışma alanımız var. Böyle kısaca bahsetmek istedim bunlardan da.
Teşekkür ediyoruz. Peki bu ter- terapi sürecinde ailenin rolü nedir?
E, terapi sürecine baktığımızda terapi süreci sadece e, çocuk ve terapist işbirliğinden ibaretmiş gibi görünüyor. Ancak gerek ailenin çocuğu seanslara düzenli getirmesi olsun, e, gerekse bizim seans sonrası e, verdiğimiz ev ödevlerini evde gerçekleştirmeleri olsun, e, çocuğun gelişiminde çok önemli rol oynadığı için biz ailenin e, terapi sürecindeki rolünü çok önemli buluyoruz bu yüzden.
E, peki son olarak ergoterapide değerlendirme süreci nasıl ilerliyor?
Değerlendirme süreci şöyle, değerlendirme sürecinde sadece standartize testler kullanmıyoruz. Yani evet onları da kullanıyoruz ama örneğin işte duysal işlemleme problemleri olan çocuklarda bunlara yönelik standartize testler kullanabiliyoruz. Yine motor becerileri değerlendirmek için farklı standartize testlerimiz var. Yine aynı şekilde işte bilişsel fonksiyonlardan atıyorum bir dikkati değerlendirmek için Ee, yine farklı standartize testlerimiz var ama sadece tabii ki bunlara bağlı kalmıyoruz. Örneğin işte çocuk bize geldiğinde çocuğu işte terapi odamıza alıyoruz. Yaklaşık bir saat bir klinik gözlem oluyor, aile görüşmesi oluyor. Yani klinik gözlem, aile görüşmesi ve uyguladığımız testler sonucunda biz bir değerlendirme, yani kapsamlı bir değerlendirme yapmış oluyoruz. Sadece dediğim gibi standartize testlere bağlı kalmıyoruz.
Peki son olarak buradan T V kırk sekiz ekranlarından ailelere ya da e, özel çocuklarımıza demek istediğiniz bir şeyler var mıdır?
Yani şöyle, ailelere şey söylemek istiyorum. Ergoterapi çok yeni yeni bilinen bir alan. Yani yaklaşık biz iki senedir çalışmaktayız e, Gülben Hocam'la birlikte. E, ama çok bilinmediğinden dolayı da işte sadece ergoterapiden otizmli çocuklar yararlanabilir ya da sadece özel çocuklar yararlanabilirmiş gibi bir algı var. Ancak dediğim gibi biz tanısı olmayan çocuklarla çalışabiliyoruz. Yani işte çocuğunda az önce bahsettiğim işte günlük yaşam aktivitelerine katılımda zorlanma olabilir, yine öz bakımda zorlanma olabilir, işte sosyalleşmede zorlanma olabilir. Yani bu tarz alanlarda zorlandığını fark ediyorlarsa geç kalmadan bir ergoterapiste başvurmalarını öneririm.
Evet sevgili izleyiciler, bugün Sağlığın İçinden programında ergoterapi konusunu detaylı bir şekilde ele aldık. Ergoterapist Gülben ve ergoterapist Ayşe Hanım bize oldukça açıklayıcı ve güzel bilgiler verdiler. Kendilerine kıymetli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Unutmayın, sağlık sadece bedensel değil, ruhsal ve sosyal anlamda da tam bir e, iyilik halidir. Ergoterapi de tam bu noktada e, hayal, hayat kalitesini yükselten çok özel bir e, alan diyoruz ve bir sonraki Sağlığın İçinden programımızda görüşmek dileğiyle diyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.